Değerli arkadaşlar, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Ekim 2024'te düğmesine bastığı İmralı sürecinde nelerin pazarlığının yapıldığına ilişkin net bir bilgimiz yok. Sahip olduğumuz bilgiler için Orta Doğu'daki, özellikle Irak'taki Kürt gazetecilere ve bu arada zaman zaman düzgün açıklamalar yapan DEM Partisi yöneticilerine teşekkür borçluyuz. Çünkü bu sürecin bir tarafı olan Türkiye Cumhuriyeti'nin ilgili makamlarından bugüne kadar ne yapıldığı, ne istendiği, ne tür bir pazarlık yapıldığına ilişkin herhangi bir açıklama duyamadık. Bu süreç sürecek mi sürmeyecek mi onu da bilemiyoruz. Ama gördüğümüz kadar bir şey sürüyor Sayın Cumhurbaşkanı'nın toplantılarıyla. İşte Pervin Buldan'ın ve şu anda ağır bir rahatsızlık geçiren Sırrı Süreyya Önder'in yaptığı açıklamalarla falan bir yere doğru giden bir şey var, bilmiyoruz. Bu tabii vahim bir şey ama en azından şunu görüyoruz ki Pervin Buldan İtalya'da yaptığı açıklamada gelip kilitlenilmiş olan nokta şu. Demek ki 1-1,5 yıl kadar önce bu süreç başlatıldığında, ki sonra biz muttali olabildik, APO'nun, Abdullah Öcalan'ın İmralı'da veya Diyarbakır'da daha özgür olması üzerinde bir pazarlık yapılmış ve 3 aşağı 5 yukarı bu pazarlık taraflarca onaylanmış. Yani işte Bahçeli'nin açıklamaları da bir yerde işte huzur hakkı, şey hakkı falan diye bunu gösteriyor. Hani bir şekilde eğer silah bırakılırsa veya bırakılma sürecinde Abdullah Öcalan özgür bir karakter olarak karşımıza çıkacak. Buna karar veren siyasi otoriteler Türk halkıyla herhangi bir diyalog kurmadıkları için hakikaten böyle bir karar alıp almadıklarını bilmiyoruz. Ama edindiğimiz izlenim en azından Abdullah Öcalan'ın İmralı'da dursa bile İmralı'yı bir tür çalışma ofisi gibi kullanacağı ve belki de ilerleyen zamanlarda başka bir şekilde o yeni bir hayata yatay geçiş yapabileceği yönünde. Şimdi tabii gençler 1999-2000'li yıllarda bugün 25-26 yaşında olan gençler neler yaşandığını bilmiyorlar. O zamanlar proje bile değillerdi. Dünyaya bile gelmemişlerdi ama 16 Şubat 1999'da Nairobi'den biz Abdullah Öcalan'ı Türkiye'ye Cavit Çağlar'a ait bir özel jet içinde getirdik. Bize teslim ettiler daha doğrusu Nairobi'de. CIA ve Mossad. Meğersem arkadaki ekibi kurmuşlar onlar. Yani bugünkü Kandil ekibini kurmuşlar, kendileriyle çalışacak. Neyse, davası 31 Mayıs 1999'da başladı ve 29 Haziran 1999 son duruşmada idama mahkum edildi. O sırada idam var. Ve idama mahkum edildikten sonra bugün nasıl özgürleştireceğimizi tartıştığımız Abdullah Öcalan'ın idamı konusu ciddi bir kamuoyu tartışmasına yol açtı. Çünkü sonuç itibariyle Türkiye'nin içinde bulunduğu sosyopolitik durum Abdullah Öcalan'ın idam edilmesinin Türkiye'deki iki toplum arasında, iki farklı düşünce arasında tamiri çok güç bir derin fay hattı oluşturacağı kaygısı yaratmıştı. Siyaset her ne kadar Abdullah Öcalan'ı İmralı'ya yerleştirmiş ve adil bir yargılamayla sonuç itibariyle hakkında bir karar verilmiş olsa da idam edilmeye pek müsait değildi kafa, yaklaşımlar. Ve sonuç itibariyle mesela gayet iyi hatırlıyorum, sonra baktım, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli o zaman da 57. hükümetin ortağıydı. 11 Ocak 2000 günü Osmaniye'de yaptığı açıklamada kendi taraftarlarına net olarak Abdullah Öcalan'ın idam edileceği mesajını verdi. Tabi bunu herkes normal karşıladı. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi liderinden bahsediyoruz. Fakat sonra bir gün sonra 12 Ocak 2000 günü Bülent Ecevit ve Mesut Yılmaz da bir araya geldiler. Anasol M diye adlandırılan işte o hükümetin kuruluşu çerçevesinde Koalisyonu oluşturan DSP, MHP ve ANAP'ın genel başkanları bugün 12 Ocak Başbakanlıkta yaptıkları toplantıda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin terörist başı Abdullah Öcalan hakkında kesinleşmiş idam cezasının infazının bir süre ertelenmesine ilişkin ihtiyati tedbir kararını ayrıntılarıyla değerlendirmişler. Bilindiği gibi Türkiye yargısı falan filan anayasamızdan ve uluslararası taahhütlerimizden kaynaklanan süreç tamamlandığında dosya için ivedilikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilecektir diyerek ortalığı şöyle bir toparlayıp Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin erteleme kararına uyma ve asmama moratoryumunu hazırlamışlar. 2000 yanlış hatırlamıyorsam 2002 yılında bildiğim kadarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin idam cezasını kaldırma sürecini başlatmışlardı. Yani asılmamasına karar verdiler. Bahçeli ilginçtir. 11 Ocak'ta asılacak dedi, 12 Ocak'ta bunun altına imza attı. Sonra 2007'de falan yaptığı açıklamalarda da attığı imzanın takipçisi olduğunu söyledi. Peki. Yani sonuçta Abdullah Öcalan aralarında Sayın Bahçeli'nin de bulunduğu 3 lider, ikisi şu anda vefat etmiş durumdalar, Rin moratoryumu çerçevesinde asılmadı. Fakat işin zor görevi dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'e düştü. Bakın iyi anlatıyorum size. Kolay iş değil bunlar. Böyle efendim biz şimdi onu özgürleştirelim falan filan, yok öyle bir hikaye. Araya mezarlara girmiş dağ gibi delikanlılar var. Ailelerin büyük umutları var. Ve o umutların yeşerdiği bir çağda bir anda yok oluşu var. Demirel şehit aileleriyle 19 Ocak 2000 tarihinde Çankaya Köşkü'nde bulundu. Şehit aileleri sözcüsü Mehmet Gencer Cumhurbaşkanı'na, şöyle bakıyorum tutanağa, sabrın sonunda Demirel dedi ki sabredin, siz devletin insanlarısınız, evlatlarınız bu devlet için toprağa girdi. Siz devlete sahip çıkacaksınız. Esas sahip çıkacak olan insanlar şehit anaları, şehit babalarıdır. Burada sabırlı olacaksınız dedi. Mehmet Gençer de dedi ki sabrın sonunda Apo asılmayacak.
Sizin acınız benim şahsi acımdır, milletin acısıdır diye Demirel habire şey yaptı. Biraz sabır lazım. Bu zamana kadar sabrettiniz. Şehitlerin ruhunun rahatsız olmaması lazım. Bugün yapılmış olan kimsenin affı değildir diyor. Yani bunu affetmedik. Asmıyoruz. Sabredin. Gençer diyor ki siz şimdi diyorsunuz ki devletin yüksek menfaatleri gereği yapılacaktır, sabredin. Öyle diyorum. Biz devletimize güvenmemiş olsaydık çocukları göndermezdik. Demirel, yapamazsın onu. Oraya girme hiç, oraya girme. Çanakkale'ye giden 250 bin kişinin de ana babası vardı. Vatan için görev var dendiği zaman benden başlayarak kimsenin iradesine bırakılmamış o. O vatandaş olmanın anayasal şartı. Göndermezlik olur mu? Efendim tamamlamadım. Tamamla, tamamla. Cümlenin başı iyi değil. Sonunun nasıl geleceğini ben biliyorum. Biz çocuklarımızı devletimize güvendiğimiz için gönderdik. Ama şimdi siz diyorsunuz ki biraz sabredin. Sabrın sonunda da Apo asılmayacak. Dur bakalım canım. Sabrın sonu olur mu? Bir sabredin. İdamlar yasalardan kaldırılacak ve Apo asılmayacak. Bunu diyen Mehmet Gençer. Dur bakalım kardeşim diyor Demirel. Bir dakika yani. Eğer her şey oldu bitti anlamına söylüyorsanız, meclise, devlete güvenimiz var diyorsanız o zaman bunların hepsini siliyorsunuz. Gençer meclise gelsin. Gelecektir kardeşim. Ama 2 sene sonra gelecek. Ne biliyorsun 2 sene sonra? Ülkeyi yönetenler bugün göndersinler. Adam istiyor. Onların da bir bildiği vardır. Müsaade et yani. Meclise gelmeden hiç kimse bir şey yapamaz. 3 liderin yasal olarak bekletmeye hakları var mıdır efendim? Demirel, parlamento. Hakkınız yoktur getirin buraya derse öyle hareket ederler. Biraz sisteme inanın, rahat olacaksınız. Gençer, biz kararlarımızı size arz ettik. Dosyanın meclise gelmesini bekliyoruz. Demirel, kararı uygulamak sizin bileceğiniz iş. Bana baba diye geldiniz. Ben de size diyorum ki hiç endişe etmeyin. Şehitler milletin evlatlarıdır. Şehit annesi, sizi yanımızda göremedik. Demirel, her zaman yanınızdayım, her zaman şehitlerin yanındayım. Gençer, 2 sene sonra sizin meşhur sözünüzle dün dündür, bugün de bugündür denirse ne yapacağız? Demirel, o zaman bugün ne yapacaksan o gün yaparsın. O gün ne yapacağınızı bugün yaparsanız yanlıştır. O gün yapacağını o gün yapın. Oldu mu? Acılarınız benim acımdır. Sizi incitecek bir şeyin yapılmasına kesinlikle ben taraf olmam. Benim size tavsiyem biraz sabırdır. Şehit babası.
Bir daha nasıl sabrederim? Bir oğlumu verdim, ocağım kapandı. Bu hain asılana kadar benim hakkım bu devlete helal değildir. Beni bağışla. Demirel, ben taraf değilim. Sadece dinledim ve size de sabır tavsiye ediyorum. Bakın bu sohbet, bu konuşma, bu tutanak Apo özgür bırakılsın diye değil, Apo niye asılmıyor diyen şehit ailelerinin ülkenin Cumhurbaşkanına Çankaya Köşkü'nde hesap sormasıdır. Şimdi diyorsunuz ki bu insanlara biz bunu asmadık. Devlet böyle düşündü. Şimdi de özgür bırakacağız. Yani bunu gerçekten düşünülüyorsa, bu böyle olacaksa gerçekten sadece bir anımı anlatayım. Gökberk Ergenekon'la çok yakın arkadaştık o dönemde. Ankara'da görevliyim. Gökberk bu toplantının akşamı Demirel'e gitti. Dün gibi hatırlıyorum. 25 yıl öncesi. Ve döndü ertesi sabah bana dedi ki Gökberk, Demirel demiş ki yaptığım işe de, oturduğum makama da, burada var olmama da lanet okudum bütün gece boyunca demiş. Ben nasıl ettim de o şehit ana babalarının karşısına çıktım. Gökberk sağ, sorun. O yüzden kolay gözükür, kolay. Kolay gözükür ama değildir. Bir şehit anasıyla bir babasıyla göz göze geldiğin zaman ne yaptığını anlarsın. Ne yaptığını anlarsın. Gözünün içine bakamazsın. Ya, hayat böyle. Hoşça kalın.